Cellat. Cellat. Adam gibi adam. Genç olmasına rağmen öyle bir güzel kalbi var ki, öyle güzel bir yüreği var ki takdir edilecek bir delikanlısın. Onu da geç. Garibanları elini uzatan, garibanları hor görmeyen öyle tertemiz bir yüreğin var senin. Adam gibi adamsın. Adamın dibisin. Boşuna sana kral dememişler. Herkes kral olur ama gerçek kral sensin. Adamın dibisin. İyi ki varsın. Allah yolunu bahtını açık etsin. Sen harbiden çok güzel bir yüreğin var. Çok güzel bir kalbin var. Seviliyorsun. İyi ki varsın. Devam et kardeşim. Yolunu hiç bozma, çizgini bozma. Bugünlük böyle olsun.
Bu şiir süper. Bu süper bir şiirdi. Bu en son okuduğun şiir süperdi. Şu az önceki şiir.
He, ben bugün senin şiiri zaten ayrı da bugünlük böyle olsun diye.
Bir de takipçilere şiir okusam ben hemen bir geliyorum. Hemen geliyorum.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? <laughs> Bu gelsin de onu öyle okuyor. O gelsin de öyle okuyayım ona.
Geldim, evet, devam edelim.
Yayınımıza geldin, şeref verdin. Bir selam vermen bile bizim için bir şereftir, bir gururdur. Teşekkür ediyorum geldiğin için. Ben her zaman diyorum, sen başkasın. Sen başkasın. Senin yerin her zaman başka. Teşekkür ediyorum. Desteğin için her zaman. Cemci de, cemciler, cemciler. Dur, sana güzel bir tane okuyayım.
Çok Şiir mi gene?
Ya da dans ederim. Hangisi? <laughs> He? Dans mı istiyorsun?
Bir tane de sonra da güzel bir
Bir dakika.
Anlamadım.
Bir dans da mı yapabiliyorsun? Reis sen var ya bambaşka bir adamsın bence. İsmail
Ben normalde doğu tarafı dansı daha güzel yapıyorum. Doğuluyum ben.
Vay Doğu. Süper.
He. Yani biraz he?
Ben de diyorum ne? Ben de dedim ki niye birden kanım çekti işte. Demek ki bu yüzden.
Sen o kadar o geldin görmedin. Ben oynarken görmedin beni.
Vallahi benim demek ki gözümden kaçmış. Aykut Elmas teşekkür.
Sen bir ara geldin, kaç sefer geldin benim yanıma, hediyeler attın gittin, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum hatırlıyorum.
O zaman da öyle gelmişti. Ama gerçekten de çok güzel bir yüreğin var. Şaka maka bir yana da.
Çok sağ ol reis. Senin de aynı.
Evet. Sen gerçekten hak eden birisin. Her zaman diyorum yolun bahtın açık olsun. Çok güzel bir kalbin var.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir yere. Genç olmana rağmen bak bu yaşına rağmen olan hiçbir zaman kendini yüksek görmedim. Kimseyi küçümsemedim. En büyük hediyen senin o güzel kalbindir. En büyük hazine senin o güzel yüreğindir. Bunu da
Çok teşekkür ederim. Reis duvardakiler sen misin?
evet.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben ünlü posteri sandım.
Şunu söyleyeyim, daha sen TikTok'ta yokken ben TikTok'la beraber gelmiştim.
TikTok.
TikTok'un ilk fenomeni bendim.
Wow.
Bu afişlere bunlar bastı, ben değil.
TikTok bastı bunları.
Tabii hem de YouTube'la beraber.
Süper.
Hem de benim video ve 10 tane video aldılar, reklam yaptılar, klip yaptılar. İşte bizim en büyük fenomenimiz.
Wow.
Orada görürsün. Ben TikTok'la beraber geldim.
Süper.
Ben 2 yıl ara verdim. Bu benim 4. hesabım bu. O zaman
Biz o zaman yayın açalım birlikte.
efendim
Birlikte yayın açalım arada sırada o zaman.
her zaman beklerim.
O zaman şu bir tane posteri görelim mi Allah aşkına? Alttakiler çok merak ediyor. Sağdakini bir tane sadece sağdakini görsek bile olur.
Dur bir dakika.
Çok iyi ya. Abi TikTok bana niye yapmıyor böyle şeyler ya? Abi bana yapmıyor ki TikTok böyle şeyler. Süper.
Yapmıştı sana, nasıl yapmamış?
Vallahi mükemmel. Helal olsun.
Şimdi bak,
Bundan sonra birlikte sık sık yayın açalım o zaman.
şerefin var senin her zaman.
Diyorum. O zaman Ali Başkan kendine çok çok iyi bak. Biz kaçıyoruz. Şiirlerin için
Sen de kendine çok iyi bak. Teşekkür ederim. Tekrar geldiğin için çok sağ ol. Var ol.
ne demek?
Yayınımıza renk kattın. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsun şiirler için.
Ben de çok teşekkür ederim. Arkadaşlarınıza da teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşürüz. Bye.
Evde oturalım, doğru konuşacağız. Aysima teşekkür ederim. Nerede benim bu posterlerimden? Nerede benim bu posterlerimden? Nerede benim bu posterlerim? Nerede posterim? Abim bana ihanet etti. Onu giymezsen ağlarım. Dayı sağlam. Dayı tam tam teşkilat. Arkadaşlar bu arada 0000 olmuş saat. 40 dakikadır yayındaymışım. Benim yayın kapatma saatim geliyor yavaştan. Ben bunu merak etmiştim. Bunu direkt açtım gösterdim. Bunu da göremeyenler olursa bir daha göstereyim size. Verilen dal TikTok Özgür Kırtasiye'den yaptırıyormuş arkadaşlar bu arada. Özgür Kırtasiye. Özgür Kırtasiye neredeymiş o da? WW Özgür <laughs> TikTok Türkiye 2021'ler içerik üreticisi unvanıyla vermişler. UT teşekkür ederim. Böyle bir durum. Yani haberiniz olsun. Böyle bir şey vermişler. Çok sağ olun. UT teşekkür ederim. Böyle arkadaşlar. Sizi seviyorum. Yayını kapatıyorum. Kim var? Üstüne kim attı? Burak abi attı arkadaşlar. Kader 36 teşekkür ederim. Ha bu arada yayın açmamdan da rahatsız olunuyorsa arkadaşlar onu da açmayayım. Siz istiyorsanız eğer yayın açıyorsun rahatsız oluyorsun falan diyen varsa ya da yani rahatsız olan varsa yayın açmamdan açmam arkadaşlar kesinlikle. Ben tamamen ultra düzey, sevgili, saygılı, anlayışlı, doğru, dürüst, adam, masum, tatlı, ponçik, piko, miko, fikko bir adam. Manti var. Yani şimdi orada manitası demek istememişsindir yani. Manti var. Kapatma lütfen. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Sizi de çok seviyorum. Sarılıyorum, kapatıyorum. Bugün böyle kısa bir yayında geldim. Kendinize iyi bakın. Hadi öpüyorum. Hadi gelin. Lan yayın dondu. Öpüyorum. Hadi bay bay. Twitter'dan tweet atarım istiyorsanız. Tamam atacağım. Hadi bay bay. Hadi öptüm. See you. Yarın görüşürüz.